Hoş geldiniz. <laughs> Kardeşlerim benim, oynat oynat. Şu kulağımdaki şey, kulağımdaki diyorum. Bu bileğimdeki bilekliği çıkarttığım oynat. Evet efendim, hoş geldiniz.
O Abi hoş geldin.
Sen hoş geldin. Yarrağım hala çıkmadın mı hesaptan?
Abi ben oynayayım. Ben şu an çıkayım yani. Arkadaş oynuyor. Ben oynamıyorum.
Tamam kardeşim. Ha.
Abi hesapta ben varım, çıkayım mı?
Kardeşim oyna, Allah kahretsin oyna. Size ben 20 dakika önce dedim ki çıkın şu amına kodum hesapta hala Urf oynuyorsunuz ya.
<laughs> Tamam abi.
Tamam abi, ağlama oğlum, tamam hadi. <laughs> Hala çocuklar hesapta. LOL hesabına giriyorum. Hala oyundalar amına koyayım. Bir saattir çocuklar diyor ki çıkın ben oynayacağım, hesaba girdim. Dedim Demir 4'te oynayacağım, yapmayın etmeyin. Hala çocuklar Urf oynuyor amına koyayım. Hadi hesap atın o zaman. Chat. Instagram HazretiYasuo adresine Demir 3 veya Demir 4 tekli çiftli sırası. Demir 3 veya Demir 4 içerisinde benim oynadığım çarlar olan bir hesap fışkırtın, gireyim ona gireyim bari. Çocukların oyununu bölmeyelim. Oynat bakalım. Sizdeyim chat. Hadi. Canlarım benim. Oturumu kapat diyelim de başka bir hesaba girebilelim. Heh. Oh be amına koyayım. Bekliyorum chat, Instagram'dan fışkırtın canlarım benim. Baran 678 dondurma atmış, teşekkür ederim. Çelik limon atmış, teşekkür ederim. Lexis limon atmış, sağ olun arkadaşlar. Oğlum vereyim mi yazmayın lan. ID, şifre ve ligini yazın. Demir 3 veya Demir 4 olursa çok iyi olur. Demir 2 de okey ama hani Demir 1 Bronz 4 falan kabul etmiyorum, girmiyorum arkadaşlar. Hesabınızda oynayacağım. Demir 3 4 içinde benim oynadığım çarlar olan ID, şifre bir de lig, bu kadar. İyi yayınlar brom. Şaşkın Bakkal Diamond yollamış. Çok teşekkür ederim canım benim. Evet. Hadi lan çar atın. Sizi bekliyorum kardeşlerim. Unranked değil be, Demir 3-4 işte. Bakayım bu okey mi? Tarik. Tarik Aslaniz. O ne lan amına koyayım, ne biçim ay diyor.
Oğlum bu nasıl şifre lan? Tarhana falan yazıyor amına koyayım. Şifrede tarhana selam melam yazıyor. Bu nasıl ID şifre amına koyayım? Kurbagasiken 0737. Şifreyi söylemeyeyim dur. Kurbağa siken diye ID mi olur? Ay kafamı sikeyim, ben de yazıyorum ciddi ciddi. Şifrede Otçeso falanmış. Orospu çocuğuna bak. Kullanıcı adı yar. Ay ananı sikeyim ya. Arkadaşlar ya adam gibi demir 3-4 çar atın da oynayalım ya. Vallahi kapattırmayın bana yayını chat. Terbiyesizlik yapmayın arkadaşlar. Sizin için oynuyorum burada amına koyayım. Kendi sikimin taşağımın keyfini oynamıyorum ki. Orospu çorapları sizi. Bir insan niye ID şifreyle adam troller ya? Teoberk 3131 kardeşim Diamond yollamış. Çok teşekkür ederim Diamond için. Hemen attığı linke bakacağım birazdan kardeşim. Bir çara sikiş şey giriş yapayım. Amına kodumun çarı dur ha, buldum. Oha orası çocuğu bu ne? NHT Pro 2 Oynat. Şifre. Oturumu açık tut. Subhanallah. HazretiYasuo 34. Oynat. Ozan Çatıkaş bir aylık abonelik sayısı kutluyor. Teşekkür ederim canım benim, eyvallah. Bakayım hemen. Ananın amıymış. Öyle bir haber aldım. Bot motor. Nick'i de HazretiYasuo. Şimdi ben bu çara nasıl zarar verebilirim? Ben demir 3-4 dedim. Sen bana ne atıyorsun? Bak mesela bunu ayrıştırarak sana destek olabilirim. Mesela şu kostümlerini ayrıştırarak sana yardımcı olabilirim kardeşim benim. Veya hesabına girerim. Mesela 2060 mavi öze ne alabilirim? Hadi öyle sana sikilir IP'lerin. Öyle göte böyle yarak. Amını ızdırabını dalağını siktiğimin oldu seni. Bak şimdi nasıl? Kardeşim benim ne oynarsın sen biliyor musun? Bence sen Zillion oynarsın öyle tahmin ediyorum. 720 mavi özü de ananın amına sokarsın diye tahmin ediyorum. Teşekkür ederim canım benim ve hesabı terk ediyorum. Altın kardeşim benim. Hemen girelim. Idney Sıcı 31S. Güzel. SCH 31S. Bu nasıl şifre? Amına kodumun. Olimpiyatlara mı hazırlanıyorsun? Senin ben amına koyayım. Ulan ben mi yanlış yazdım?
Ben yanlış yazmamışım. Orospu çocuğu. Anamı sik anamı sik yazıyorsunuz. Bir gün harbiden birinin anasını sikeceğim, o olacak he. Id neymiş? Parruner 1. Ay o şifreymiş. ID'yi ananı sikim dur. Sparruner değil lan, Parruner 1. Şifre. Ananı sikim girdi. Parruner 1 kardeşim, oynat bakalım. Karta nerede? Siktim öldü. Çok sorgulamayın kartayı kardeşlerim. Karta harbiden nerelerde acaba? Hayatı sikeyim açıklamasıyla 71 level bir hesap demir 3 veya 4 olamaz ya. Tek çift bronz 1. Bak ben demir dedim. Bronz 1 verdin ama sen bana kardeşim. Yok mu peki şimdi senin biz şöyle bir mavi özünü götüne sokuşumuz yok mu chat? Sarmaz mı? Şaşkın Bakkal Şaşkın Lesliyan'a bir aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Bence sen kardeşim şöyle bir ganimet sandığına bir girelim senin bir öncelikle. Şöyle bir ayrıştıralım derin kasadinini. İşte kanlı aypaykını bir ayrıştıralım kardeşim benim. Bundan sonra biz ne yapalım biliyor musun? Senin profiline girelim kardeşim. Şampuanlar diyelim. Şöyle en aşağıya inelim. Bence sen bundan sonra kardeşim bir Tarik oynarsın. Bence Tarik oynarsın kardeşim. 1325 keşke 5 mavi özüm daha olsaydı da ananın amına şey pardon özür dilerim. Hayatı sikeyim yazmış açıklamaya. Anneni sikeyim. Hadi bakalım. Benden sana mesaj canımın içi. Oynat. Demir 3 yazmışsın bir de. Terbiyesiz orospu çocuğu. Demir 3 veya Demir 4 diyorum. Ama siz ne yapıyorsunuz? Emirhan Sezar. Sezar. Şifre Galatasaray. Enter. Bakalım doğru mu? Fidelity 34. İnşallah güzel bir çardır kardeşim böyle. Anası sikilmelik bir karakter değildi inşallah. Ben Demir 3-4 diyorum bak. Demir 3 veya 4. Demir 3 veya 4 hesap atmak çok zor bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir şey değil. <laughs> Liver bastı. Ligi neymiş bari ona bakalım. Aga be. Demir 1'miş lan bir de. Tüh lan tamam, bu çocuğun çarına bir şey yapmayalım. Çocuk Demir 1 atmış reis. Yazık oldu ya. Keşke Liver Buster olmasa. Yeni yemiş belli ki. Demir 4 var demiş birisi. Abi girer misin? Girerim kardeşim benim. Neymiş? Xlarkon 51 51 şifre. Hadi bari bu girsin. Amını sikeyim senin. Ben mi yanlış yazdım lan? Yo. Yo ben yanlış yazmışım. Vay amına koyayım. Elimi ayağımı sikeyim.
Ahmet'in yazılışına bak. A küçük H büyük falan. Garip bir şey ama. <laughs> Koyayım dur bakalım. Bu çardan acaba ne bekliyor bizi? Oha. Bakalım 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 bunun ligi ne? Oha amına koyayım, şunlar bir gitsin ha. Oha 8K IP var lan. Harcanır. Tek çift demir 2. Oynat. <laughs> Güzel çar lan, beğendim ben bunu amına koyayım. Dur, Master var. Master var. Katarina var mı? Yok. Yasuo var mı? O da yok amına koyayım. Yasuo açılır bence bir tane chat ya, ne diyorsunuz? Sikilir. Oyna oynat. Yasuo açıldı bu çara. Başka Garen var mı? Garen var. Master var. Yasuo var. Katarina da açalım. Garen, Master, Yasuo, Katarina. Başka bir sikime gerek yok zaten. Oyunu oynat. Şimdi biz bu çardan devam ki. Ahmet 51 51 51. Tek çift sikiş sokuş oynadı. Simgeyi de değiştirelim. Am tutan el yapalım. Sardı. Abi yok bu 4-1'e girişimiz yok kardeşim benim. Güzellik 51 51. Yollayan kardeşimizin şeyi. Demir 3-0 LP. Bak bu çar da tutulur. Bunu da bir SS'ini alayım. Buna da girerim. Temiz. Sikiliş Ertuğrul. Evet arkadaşlar, gelelim sizlere. Madem hesabımızı bulduk, oyunumuza girdik. Bugün neler yaptınız? Nasıl gitti? Nasıl gitti? Gittiği yere gitti mi? Gidemediği yere gitmedi mi? Ne yaptınız? Ne ettiniz? Hayattan beklentileriniz neler? Gelecek kaygısı yazıyor, ışıyor musunuz? Dolar nereye gidiyor? Dolar karıya gidiyor. <laughs> Dolar Allah'a gidiyor. Dolar biraz daha giderse maşallahu ekber olacak ama neyse artık yapacak bir şey yok kardeşlerim. Yani ne yapabiliriz ki, değil mi? Joe Biden abimiz de kazandı. Biden günlerim oldu diye şarkı söylüyor mudur acaba böyle Trump? Biden günlerim oldu. Beni almadın, götüne sokmadın hala. Bu gece lezbiyen bedenim falan yapıyor mudur acaba? Trumpet kardeşimiz. Ya raydik. Amına kodumun bidonu! Nasıl kazanır ya piç? Boku yedik arkadaşlar. Teoberk 3131 kardeşimizin linkini açalım bir hemen. O sırada ne yazmış?
Bak bak ne yazmış, gel gel.
Abi dün yayında hayatta tüm Türkiye'de tanınmak istemezdim dedin.
Abi dün yayında hayatta tüm Türkiye'de taninmak istemezdim dedin, neden taninmak istemezdin?
Neden tanınmak istemezdim peki? Be amına koyayım, öyle hayat mı olur?
Peki.
Ben dışarı çıktığım zaman bir çay kahve içemeyeceğim amına koyayım. Herkes gelip abi anamı sik, abi götümü sik, abi fotoğraf, abi sikiş, abi sokuş. Ben sevmem kardeşim öyle. Ben tek başıma kalmayı çok seven bir insanım. Bu ne bu?
Bu görüntüler 50 yıl boyunca kimsenin girmeye cesaret edemediği Burbank ailesinin malikanesinde ele geçirilmiştir. Rivayet odur ki gözlerinizi ayırmadan 30 saniye boyunca izlerseniz lanetlenmektesiniz. Yorum ekle, tamam. Paylaş. <laughs> Ya Teoberk böyle şeylerle nasıl uğraşabiliyorsun be kardeşim ya? Ben bunlara vakit ayıramıyorum. Niye? Ben nasıl bir insanım acaba? Bende mi bir sıkıntı var acaba ya? Amına kodumun oyunu hadi be. Demirde hiç mi adam yok? Bütün demir çarların tabi anasını siktik, normal gerçi. Çok mantıklı. Şu çarkıyı açalım, oynat. Oxy Champion yayındaymış. Oynat bakalım ne oluyor. Bir de aboneymişim reise. Aha. Ne oluyor lan? Reis fazla izleniyorsun. Sana bot basalım dur. Oxy'ye bot basıyorum arkadaşlar. Şu anda 23 2300 kişi tarafından izleniyor.
Ateş elementi kaldırılmış mı? Ateş elementi katta kanka. Burada değil.
Evet. Oha, bot basıyor. Oha amına koyayım. <laughs> Allah azmış oğlum. Nerede oynuyor lan bu? Porno sikiş yazacağım chat'e, bakayım ne diyecek.
Yarın sadece sohbet yayını yapar mısın? Hayır.
Porno... Hayır. <laughs> İzleyicilerimle olan alakam. Abi yarın sadece sohbet yayını yapar mısın? Oksi. Hayır. Porno sikiş gönder. Porno sikiş seks. Yavaş moddaymış chat. Niye yavaş modda reis? 30 kişi izliyor zaten. <laughs>